Onu atarken de çekebiliriz. Beyaz böyle sarıya dönüyor.
Bir dakika böyle. Biraz daha daha yakın. Yani. Bir saniye.
Ege bölgesi dokumaları açısından çok zengin ve biz bu zenginliği gördük ama zenginliğin unutulmak üzere olduğunu da gördük. Ee, bunu görünce artık evlerden tezgah sesi gelmediğini de duyunca bir dokuma merkezi kuralım dedik. Bu dokuma merkezinde e, en baştan ipliğin boyanmasından, kumaşların boyanmasından ve bu boyalar tabii ki kök boyalar, e, boyanmasından dokunmasına ve oradan tasarımından üretimine kadar her şeyi kapsıyor dokuma merkezimiz. En önemlisi aslında olgunlaşma enstitülerinde de bir ilk olan e, kumaş test analiz laboratuvarı var dokuma merkezimizin içerisinde. Dokuduğumuz kumaşların e, en yüksek kalitede olmasını istiyoruz ve bunun için öncelikle kendimiz burada kumaşlarımızın analizlerini yapıyoruz. Daha sonra onları tasarımlarını yapıp ürüne dönüştürüyoruz.
Araştırmalar sonucu elde ettiğimiz bitkiler ile e, atölyelerimizde öğütme yöntemiyle öğüterek elde ettiğimiz boyaları geleneksel yöntemlerle, kazanlarla kaynatıp renklendirmiş oluyoruz. Ve daha sonra tasarımları yapılan, e, enstitümüzde tasarımları yapılan dokumaları bu iplerle dokumasını gerçekleştiriyoruz.